Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysun. Bugün sizlere sadece rujlardan oluşan bir makyaj yapacağım. Yüzüme, gözüme, her tarafıma kullanacağım tüm makyaj ürünlerimin hepsi ruj olacak. Farklı farklı renklerde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane çeşit var. Yanımda ruj da var, lip balm da var, lipstick de var, krem de var, yani hepsinden var. Diyeceksiniz ki ne alaka, nereden çıktı bu şimdi? Şu renkle çıktı açıkçası bu. Hangisinin diyeyim? Wet n Wild'ın Sunset Peach rengi. Bunu mecburiyetten bir kere gözüme far olarak kullanmak zorunda kaldım ve çok güzel bir renk oldu. Çok güzel bir ışıltı verdi. Çok hoşuma gitti. Aklıma böyle bir şey geldi. Acaba yapar mıyım, yapabilir miyim diye. Sonra yapmaya karar verdim. Şimdi ama her şeyde rujları kullanacağım için açıkçası birazcık tedirginim. Nasıl bir şey olacak? Çok ama çok merak ediyorum. Yani neredeyse tüm renklerden var. İnşallah düzgün bir şey çıkar. Gene gözüme acaba bunu mu kullansam? Olabilir. Şimdi. Evet, bir tanesi uçtu. Şöyle kalsam. Gözüme yine bu biraz önce söylemiş olduğum rujla hafif bir renk vereceğim. Sonra diğer renklerle artık koyu olacak bir şey olacak. Yani diğer renklerle de boyut kazandıracağım. Yani dudağında bu kadar mükemmel gözükmemesi üzüntü verici. Gelişi güzel. Sürüyorum. Şu parmağımla dağıtacağım. Zaten şey gibi oldu. Şöyle daha da yakından görebilin. Bu Maybelline'in tekli farları gibi oldu.
Parmağımın ucunda kalanları da altına eziyorum. Bunun nasıl bir şey olabilir? Çok yağlı olduğundan belki kapaklarımıza yağ bezesi gibi bir şey oluşur mu? Bir tek bu geldi aklıma. Ondan korktum ama bilmiyorum, şu an zaten tamamen can sıkıntısından yaptığım için çok fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. Sonra şöyle bir, görebiliyor musunuz? Koyu bir ruju Just Garnet. Biraz daha arkalara sürüyorum. Güzel bir şey çıkması şey değil ya. Tamamen eğleniyorum. Bakayım ne oluyor. Krem oldukları için dağıtması çok kolay. Aynı zamanda dağılması da çok kolay. Yani etrafa bulaştırmanız, görüntüyü çirkinleştirmesi de bir o kadar basit. O yüzden dikkatli olmanız gerekir. Eğer böyle bir şey yapmak zorunda kalırsanız. Mesela ben şu an tonu tutturamadım. Bu çok koyu oldu, bu çok açık oldu. Sirk makyajına dönüyor bu arkadaşlar gitgide. Kamerayı biraz yakınlaştırdım ki yapabildiğim renk tonlarını biraz daha iyi görebilin diye. Şimdi gözüm bu şekilde oldu. Yani bayağı şu an. Arkadaşlar, biraz önce size bu yüzümde görmüş olduğunuz makyajın devamını yaptım. Ama bir şey oldu ve kayıt durdu. Durmuş, sildi. Yani bu yüzümdeki makyajı nasıl tekrardan yaparım hiçbir fikrim yok. Çok sinirlendim. Çok gıcık oldum şu an. Bu makyajın özelliği her şeyin, yüzümde görmüş olduğumuz her şeyin rujlardan yapılıyor olmasıydı. Bilmiyorum şu an görüntü hoşunuza gidiyor mu ama yaptığım şeyleri sadece kısaca anlatmak istiyorum ki en azından hoşunuza gider belki diye. Ay gerçekten sinirim bozuldu şu an. Ağlayacağım yani. Makyaja başlarken çektiklerim Allah'tan duruyor. Bu bir işte ruj challenge'ı. Her şey rujla yapılıyor. Ay çok gıcık oldum gerçekten şu an. Kapatıp şey yapmak istiyorum ama Neyse, sakin olayım, anlatmaya çalışayım. Ben yüzümdekileri size anlatayım. Öyle devam edelim. <laughs> Sakinleşmeye çalışıyorum. Renkleri göstereyim. Bu video nereden çıktı? Bu video şöyle çıktı. İşte ben bir kere gözüme bir ruju far olarak kullanmak zorunda kaldım. Daha sonra rengi çok güzel oldu, çok yakıştı. Çok hoşuma gitti. Bunun challenge'ını yapmak istedim kendi çapımda. İlk önce işte hepsinin isimlerini tek tek yazacağım. Ya da kenarlarda çıkar. Önce far olarak, daha doğrusu baz olarak Sunset Peach Wet n Wild'ın rengini kullandım. Işıltı katması için. Daha sonra çok koyu bir renk olan Just Garnet'ı sürdüm. Bu gözümü parmaklarımla dağıttım. Hepsi krem ürünü olduğu için o şekilde anca dağıtabilirdim. Fırça kullanamadım. Sonrasında ise gözümün altına ise şu Avon'un Marvelous Mocha gözümün alt kısımlarına bunu geçtim. Böyle kahverengi kalem görünümü vermesini istediğim için. Aslında üstüne de yapacaktım ama çok kurcalamak istemedim. Gözümün içine kaçmasından korkuyorum çünkü. Sonra yüzüme highlighter olarak gene Wet n Wild'ın Breeze rengini sürdüm. Bu tam bir metalik renk. Şu şekilde. Şöyle. Ve burnumun şu üst kısmını sürdüm. Böyle çok hafif pembelik veriyor. Ama çok tatlı duruyor. Şöyle elinizle de hemen hızlı bir şekilde dağıtabiliyorsunuz. Adeta krem aydınlatıcı yani. Hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Neyse, sonrasında ise dudağımda 3 tane renk var. İlki nemlendirici olarak bunu sürmüştüm. Wet n Wild'ın The Balm'ını. E127 rengi. Bunu artık 3. kere söylediğim için E127 diye bir soğuk benizle söylüyor olabilirim. Kusura bakmayın. Daha sonra onun üzerine Rose Bold sürdüm. Şu rose rengini. Sonra çok açık olduğuna karar verdim. Ve dedim ki biraz koyultmak için pastelin şu bordosunu sürdüm. Kırmızı, çok koyu bir bordosunu sürdüm. Ama sadece ortaya sürdüm. Kenarları sürmedim ve parmağımla dağıttım. Daha doğal bir görüntü olmasını istediğim için. Yanaklarımı ise hafif bir pembelik versin diye nereye acaba koydum? Ya da ne sürdüm? Şu an hatırlamaya çalışıyorum. Bunu mu sürdüm? Yok, bunu sürmedim. Acaba ne sürdüm? Heh, bunu sürdüm. Bu da Avon'un gene bir rengi ama çok eski bir şey bu.
Seri. Yani bayağı eski bir seri. Rengi de şu şekilde. Tam görebiliyor musunuz? Çok açık. Gül kurusu, mor, böyle kahvelikler falan barındırıyor içinde. Şöyle yanaklarıma dokundurdum. Size gösterirken artık elma şekeri oldum yani. Ve sinirlendim. Bu şekilde de dağıttım. Sonrasında Marvelous Mocha kahverengiyle de burnun kenarlarımı çizdim. Biraz daha dar gözükmesini istedim. Çünkü yaptığım highlighter'ın ortaya çıkmasını istiyordum. Ayrıca şu şekilde de alnımı da aydınlatmak istiyorum. Çenemle beraber. Bir şey de karşınızda yapmış olayım çünkü hepsi silindiği için ne anlatıyor bu insanoğlu deyip sinirlenmenizi istemiyorum. Evet, bu şekilde böyle highlighter'ı da sürdükten sonra aslında makyajı bitirmiş olduk. Hatta ben size ikinci kere göstermek için sürdüğümden ötürü yanaklarım bayağı bir elma şekeri. Yalnız yüzünüze kesinlikle bunu yapmadan önce, şu an sıcak olduğu için ve yağlı cilde sahipseniz bunların hepsi de krem ürünü olduğu için kesinlikle akar. Baz muhakkak kullanın eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız. Bir tavsiye olsun benden size. Çok üzgünüm gerçekten. Onu çektiğim şeyler nasıl silindi. Çok çok üzgünüm. Daha fazla devam edemeyeceğim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Gerçekten çok sinirlendim. Bilmiyorum, görüntü en azından hoşunuza gitti mi? Böyle farklı şeylerden yeni challenge yapmamı ister misiniz? Merak ediyorum şu an. Japon tarzı challenge'ları ben çok seviyorum. İzlerken keyif alıyorum, eğleniyorum. Birkaç tane denemek istiyorum ama sizin de tavsiyeleriniz olursa benim için daha iyi olur. Daha hızlı karar veririm. Daha, daha hızlı karar verir ve hızlı bir şekilde icraata geçebilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Keşke her bölümünü görebilseydiniz. Durum için gerçekten çok özür dilerim ama başka ekleyecek bir şeyim yok. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın ki beni biraz mutlu edersiniz bunu yaparsanız. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.